Bu odaya iyi bakın. Masaya, zımbaya, sandalyelere. Çünkü bir daha bunları yan yana gördüğünüzde geldiğiniz deliğe dönüş bileti kazandınız demektir. Öyle projeymiş, pilotmuş, ben anlamam. Ayağınızı denk alacaksınız. Öyle sizi bakanlık yolladı diye kimse de peşinizden koşmaz. Burası Karabayır. İnfazda yaşadıklarınız burada göreceklerinizin yanında fragman kalır. Buranın iti, serserisi yetmezmiş gibi bir de size atıp gittiler başımıza. Zaten tayinimi istedim. Gelsin, defolup gideceğim bu mayın tarlasından. Çıkın hadi.
Hocam şey sınıflar için...
Müdür muavinine, müdür muavinine. Çık.
Hocam doğru geldim değil mi? Okul bura.
Karabayır'ın adı okul.
Her tabelaya inanmamak lazım demek ki. Ben yeni coğrafya öğretmeniyim. Bunlar da evraklarım.
Başımızdaki belalar yetmiyormuş gibi bir de sabıkalı çocukları saldılar üstümüze.
Her yer sabıkalı zaten değil mi?
Sadi Hocam hoş geldiniz. Biz birkaç gün daha bedenci girer diye bekliyorduk coğrafyaya ama.
Kısmet.
Çay.
Sevmem sağ olun.
Hocam ben açık konuşmayı severim. Bizim burada yaptığımız işin adı bekçilik. Eğitim, eğitim, hikaye. Biz burada doğru dürüst hoca tutamayız. Adamını bulan vın başka yerde alır soluğu. Belki yüz kere dilekçe verdim görevden affımı istemek için ama yok. Demir attık bu belanın ortasına. Emekliyi bekliyoruz işte.
Belki sorun limanda değil gemidedir.
Nasıl?
Bir damlacık çocukları böyle dosyaların, yaftaların arasına sıkıştırırsanız kaybolurlar elbet. Birazcık merhametle berraklaşır belki su. Yeşerir belki orman. İnsan evrakta yazan değildir çoğu zaman. İzninizle müdürüm. İsminiz neydi?
Mahir Güleç.
Güleç. Her tabelaya inanmamak lazım.
Gelsin hayat bildiği gibi gelsin. İşimiz bu yaşamak, unuttum. Bildiğimi doğarken umudum ölmeden hatırla.